Marcos'un ailesi kurtlar. Onların arasında büyümüş. Sierra Morena'nın ıssız bir vadisinde daha yedi yaşındayken kurt sürüsünün arasına katılışını özlemle hatırlıyor.
Vi unos cachorros, unos cachorritos. Entonces yo me, me puse a jugar con ellos
Birkaç kurt yavrusu gördüm ve onlarla oynamaya başladım.
y me metí en la cueva.
Kurtları takip ettim.
Y resulta que me quedé dormido, vino la loba, ¡bum!
Bir mağaraya girdik. Orada uyuyakalmışım. Sonra bir dişi kurt geldi.
Y me, se quedó así enfocándome con los ojos, y yo me arrinconé allí contra la roca.
Gözlerini üzerime dikti. Geldi ve beni yalamaya başladı. Artık ailenin bir parçasıydım.
Vino y me empezó a lamerme, y, y ya uno más de la peor.
Marcos bugün altmış altı yaşında. Galicia'da küçük bir köyde yaşıyor. Konuşmayı zor öğrenmiş. Daha rahat olmasına rağmen medeniyete hala alışamamış. Tuhaf yabancı Marcos, çevreye uyum sağlama derdinde de değil. Önceleri ona saçma hikayeler anlatan yabani, kaba biri gözüyle bakmışlar.
Al principio no lo creía, pero después echaron la película de él.
Başlarda anlattıklarına inanmadım ama sonra yaşam hikayesini filme çektiler.
Hizo una película y la echaron la vida de él.
Kurt Kardeşler filmi. Marcos'un hikayesi bir sinema filmine uyarlandı. Üvey anne onu sürekli döver, baba onu doyuramaz. Çocuğu bir çobana bırakıp terk ederler. Çoban kısa süre sonra ölür. Yalnız kalan Marcos kurtlarla avlanmaya başlar. Ta ki on dokuz yaşındayken polisler onu dağlarda buluncaya dek. Zorla medeniyete götürülür. Madrid'de bir manastıra yerleştirilir ama Marcos'un içindeki orman adamını tamamen öldürmeyi rahibeler bile başaramaz. Ve böylelikle Marcos, insanların gözünde geçmişi meçhul bir yabancı olarak kalır. Gerardo Olivares'in sinema filmi, Marcos'un anlattıklarının doğru olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Filmin sonunda kendisi de rol alıyor. Film, Marcos'un topluma kabul edilişini kolaylaştırmış.
Aquí en el pueblo han cambiado porque resulta que hay, a mucha gente me, me, me sacaba del bar, me decía, oye, ven, toma, mira, oye, perdóname.
Köydeki insanlar değişti. Pek çoğu beni kenara çekip özür diledi. Neyi affedeceğim, bana bir şey yapmadınız ki dedim.
Digo, oye, que me tenía que perdonar, no me has hecho tú nada.
Ama seni aslında olmadığın biri gibi gördük.
Dice, sí, hombre, perdóname, porque yo te tenía por lo que no era y tal y cual, perdona.
Affet bizi dediler.
Marcos doğası gereği hayvanlarla ilgilenmeyi seviyor. Zamanının çoğunu köpekleriyle geçiriyor. Ama arkadaşları da var. Manuel, Marcos'un sıkça bir araya gelip sohbet etmeyi sevdiği dostlarından biri.
Menos lo de la lupa, todo bien.
Estás mejor.
<laughs> Que la luz no, no me ponen la luz ni para...
Bueno, y, y yo tengo que decir una cosa, este hombre Marcos sigue teniendo rasgos, rasgos que no son los habituales.
Şunu söylemek zorundayım. Marcos'un hala kendine özgü garip bir tarzı var.
Tiene momentos buenísimos, pero también tiene momentos distintos total.
Bazen tam havasında oluyor, bazen tamamen değişiyor. O zaman ısırıyorum.
Momentos que muero. Quiero la moto.
Marcos'u en çok çocuklar seviyor.
Ya la pinché la rueda, me he enterado que la pinché la rueda la moto.
Belki de anlattıklarına başından beri inandıkları için.
¿Cómo que no?
Ama Marcos ne yazık ki kendi ailesini kuramamış.
Bueno, si no, no me lo creo. Esta tarde, yo quiero ver la moto. Sería un orgullo para mí más grande que todas las cosas, ¿sabes? Buah, buah.
Şimdi biri gelip bana baba dese, inanın bundan son derece gurur duyarım.
Si a mí me viene un niño y dice, papá, y me...
Bu muhteşem olurdu gerçekten.
Bueno, eso para mí fuera sido muy grande, muy grande.
Ama olmadı ne yazık ki.
Sí, pero no, las cosas no han ido así, por, por eso mismo, porque no había estado en un sitio seguro, no tenía sitio yo para tener a mi mujer en su casa, vamos.
Gerçek bir ailem hiç olmadı. Güvencem de yok. Evliliğe uygun koşullar hazırlayamadım bir türlü.
Hayatı boyunca tek başına ayakta kalmak zorunda kalmış. Onun kurtlarla büyüdüğüne artık inanılsa bile Marcos hala toplumla gerçek anlamda bütünleşememiş.